Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve artık integrali de tamamlayacağız. İntegral iki videosundayız. İlk örneğimiz y eşittir x kare artı m fonksiyonuna ait bir kısım verilmiş. sıfır üç aralığı eşit uzunlukta üç alt aralığa bölünerek elde edilen Riemann üst toplamı A, Riemann alt toplamı B'dir. Buna göre A artı B kırk dokuz ise M kaçtır? Öncelikle alt toplamdan da yola çıkabiliriz, üst toplamdan da. Bakın üst toplam dediğinde birin grafiğe değdiği şu üst nokta, şu dörtgenin alanı, ikinin grafiğe değdiği şu dörtgenin alanı ve üçün grafiğe değdiği şu dörtgenin alanı toplanacak. Bunların toplamı A'yı veriyor, üst toplam. Alt toplam deyince birden değil sıfırdan başlıyorsun. Sıfırdan grafiğe değen şu sağdaki alan. Birden grafiğe değen şu sağdaki alan. ikiden grafiğe değen şu sağdaki alan var. Bu alanların toplamı da B imiş. A ve B'nin toplamı kırk dokuz. İlk önce şu noktaları bir bulalım mı? X yerine bir koyduğumuzda burası bir artı M. Yani M artı bir oluyor. X yerine iki koyduğumuzda burası M artı dört oluyor. Ve son olarak X yerine üç koyduğumuzda burası M artı dokuz oluyor. İlk önce üst toplamları bulalım. Şu alan birinci üst toplam M artı bir çarpı birden M artı bir. Artı, şöyle kağıtla biraz oynamam gerekiyormuş. İkinci alana baktığımızda şu dörtgenin alanı bir birim, yükseklik ise m artı dört birim olduğundan bir çarpı m artı dört yani m artı dört. Ve üçüncü alan şu dikdörtgen olduğundan bir çarpı m artı dokuzdan m artı dokuz. Bunların toplamı üç m artı on dört ki bu A'ya eşit. Üst toplam A idi. Doğru mu? Evet. Şimdi alt toplama bakalım. Yani şu dörtgenin alanı bir çarpı m'den m artı şu dörtgenin alanı bir çarpı m artı birden m artı bir ve artı şu dörtgenin alanı bir çarpı m artı dörtten m artı dört. O da üç m artı beş olacak. Topladığımızda altı m artı on dokuz kırk dokuza eşitse altı m otuzdur, m beştir. M beş ise bizden istediğini zaten direkt olarak bulmuş oluyoruz. Yanda y eşittir üç üzeri eksi x fonksiyonunun grafiğinin bir kesiti verilmiş. sıfır yüz aralığı yüz eş parçaya bölünerek elde edilen Riemann alt toplamı kaçtır? Yani şu dikdörtgenlerin alanlarının toplamı isteniyor bizden. Bakın ilk dikdörtgenin alanı bir çarpı x yerine bir koyduğunuzda fonksiyonun değeri kaç olacak? üç üzeri eksi bir.
O zaman ilk <laughs> özür diliyorum. İlk dikdörtgenin alanı bir çarpı üç üzeri eksi bir yani bir bölü üç. Artı. İkinci dikdörtgenin alanı x yerine iki koyduğumuzda y'si üç üzeri eksi iki olacak. bir çarpı üç üzeri eksi iki yani bir bölü üçün karesi. Üçüncü dikdörtgenin alanı üç koyduğunuzda üç üzeri eksi üç olacağı için bir bölü üçün küpü. Ve nokta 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 yüzüncü ya da en son dörtgenin alanı x yerine yüz koyarak bakacağımız için üç üzeri yüz bir bölü üç üzeri yüz olacaktır. Şimdi bu adam benden aslında şuradaki e, ne diyeyim sayı dizisinin toplamını istiyor. Böyle sayı dizilerinde toplama yapmak için şunu yapıyoruz. Artı bir, eksi bir diyelim. Bakın birden bir bölü üç, bir bölü üç karesi yani R'si bir bölü üç olan bir sayı dizisi var. R'si bir bölü üç ise neydi formül? bir eksi R üzeri n artı bir yani bir bölü üç üzeri yüze mi gelmiş? bir bölü üç üzeri yüz bir olacaktır. Bölü bir eksi bir bölü üç. Hatırlayın lütfen bir artı r artı nokta nokta r üzeri n ise bir eksi r üzeri n artı bir bölü bir eksi r idi bunun formülü. Bu duruma göre birden bir bölü üç üzeri yüze kadar geldiği için bir eksi bir bölü üç üzeri yüz bir bölü bir eksi bir bölü üç olacaktır. Ama en sonunda bir tane de eksi bir var, onu da unutmayalım. Peki bunu düzenlememiz lazım. Tabii burada bir eksi üç üzeri eksi yüz bir olduğunu gördüm. Burası ise üç eksi bir bölü üçten eğer payda eşitlerseniz üç eksi bir bölü üçten iki bölü üç, ters çevirip çarparsanız üç bölü iki olacaktır. Eksi bir hala var. Çarptığımızda üç eksi üç üzeri bir ile üç üzeri eksi yüz biri çarptığımızda üç üzeri eksi yüz olacak. Bölü iki eksi bir. Buradan itibaren payda eşitlersek üç eksi üç üzeri eksi yüz eksi iki bölü iki, yani üçten de iki çıkardığımızda biraz yerin darlığından böyle yazmak zorunda kaldım. Gerçi keşke ilk önce şöyle kullansaydım. Bir laf vardır, oynamasını bilmeyen gelin yerim dar dermiş. Ben de şu anda onu yapmış oluyorum. Yerim dar olduğu için böyle yaptım ama hata yaptım. Eksi yüz bölü iki aradığımız cevap olacaktır. bir eksi üç üzeri eksi yüz bölü iki doğru cevap. Limitinin ifade ettiği alan aşağıdakilerden hangisidir? İntegralde alan aslında limitli bir e, toplam sembolüdür. Bunu bazı ispatlarda göstermiştik size. Maksat Riemann toplamlarının oluşması. Tabii bunu şu haliyle burada görmeniz zor. Ben o yüzden şu bir birimlik bölümü n parçaya ayırarak ve bu n'i de sonsuza götürerek, yani sonsuz parçaya ayırarak oluşan alanların toplamını size göstereceğim. Siz aa gerçekten de bu oluşuyor diyeceksiniz. Hazır mısınız? Mesela burası bir bölü n noktası olsun.
Bu durumda bunun karşılığı bir bölü n'in küpü olur. Yani birin küpü bölü n'in küpü. Buraya ait alan bir bölü n çarpı birin küpü bölü n'in küpü artı. Burası da iki bölü n noktası olsun. Buraya gelecek olan karşılık x yerine iki bölü n yazarsanız ikinin küpü bölü n'in küpü olacak. Ancak şu uzaklık yine bir bölü n. Buna dikkat edin. Buraya ait bir alan bir bölü n çarpı iki üzeri üç bölü n üzeri üç olacak. Böyle nokta nokta diye devam edecek. bir bölü n parantezini aldığımda birin küpü n küp, ikinin küpü n küp. Halbuki burada birin karesi n kare, ikinin karesi n kare. Demek ki benim oluşacak formülüm aslında şurada x kare olsaydı oluşabilirdi. Bakalım mı öyle bir şey var mı? Evet, burada var. Hadi bir deneyelim mi? Hani emin olmak için. Diyelim ki burası bir bölü n noktası, burası iki bölü n noktası, burası üç bölü n noktası ve böyle gidecek. Buraya karşılık gelen nokta birin karesi bölü n kare. Buraya karşılık gelen nokta ikinin karesi bölü n kare. Çünkü x gördüğüm yere iki bölü n yazıyorum. Peki şuranın alanı bir bölü n çarpı birin karesi bölü n'in karesi artı şuranın alanı, şurada oluşacak olan dikdörtgenin alanı bir bölü n çarpı <coughs> özür diliyorum. Genişlik bir bölü n olacak çünkü, çarpı ikinin karesi bölü n kare. Şuradan oluşacak olan alan gene bir bölü n çarpı üçün karesi bölü n kare. Bunu bir bölü n parantezine aldığımızda kafanıza takılan bir yer var, farkındayım. İzin verin şunu tamamlayayım önce. Nokta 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 diye devam edecek ki dikkat ederseniz bir bölü birin karesi bölü n kare, ikinin karesi bölü n kare nokta nokta tam da bunu veriyor. Bazı öğrencilerin kafasına takılmıştır. Ne? Hocam sen bir bölü n çarpı bir bölü n kare diyorsun ama burayı bulmuş oluyorsun. Halbuki şurada boşluk var. İşte limit n sonsuza giderse ben bir bölü n'i her ne kadar böyle aralarında boşluk varken yazdıysam da şöyle dip dibe olacaktır bunlar. Dip dibe olacağı için de oluşacak dikdörtgenler aslında uzun birer çizgi gibi. Ve o dikdörtgenlerin alanlarının toplamı tam olarak bu eğri altındaki alanı ne yapacak? Bize verecek. Limit kavramı olmasaydı dediğiniz doğru, ancak limit olduğu için o bunu tolere ediyor. Devam edelim. İki tane eğri vermiş, eğriler arasında kalan kapalı bölgelerin alanı. Kesim noktalarını direkt olarak da vermiş aslında. Şunu yapabiliriz. Bakın şu alanla şu alan eşittir. O yüzden sadece şu bölgeyi bulsam ben ve iki ile çarpsam sonuç benim için yeterli. Bu bölgede dikkat ederseniz şu eğri daha üstte. O zaman ilk önce küp kök x yazacağım. Eksi alttaki eğriyi de çıkartıyorduk değil mi? X küp dx. Alan sıfırdan bire kadar, yani iki. Sıfırdan bire kadar. Bu x üzeri bir bölü üçtür. İntegralini aldığımızda x üzeri dört bölü üç bölü dört bölü üç olur. Bu x küp integralini aldığımızda x üzeri dört bölü dört olur. Güzel. İlk önce bir verelim. iki tabii ki hala başta çarpan olarak var.
bir verdiğimizde bir üzeri dört bölü üç, burası bir yapıyor. dört bölü üçü ters çevirip çarparsak üç bölü dört. Eksi bir verdiğimizde bir bölü dört. Eksi sıfır verdiğimizde ise bu da sıfır, bu da sıfır. O zaman yazmaya gerek yok. Onlar gidecek. iki çarpı iki bölü dört. Öyle değil mi? iki çarpı iki bölü dört de dört bölü dörttür. Yani doğru cevap ne olacaktır arkadaşlar? bir olacaktır. Kapalı bölgenin alanı. Tamam. Kapalı bölgenin alanını y'ye göre integral yaparsam sanki daha kolay bulacağım. İntegral, y'ye göre integral aldığımda şu daha üstte kalıyor. X eşittir y artı iki doğrusu. Bu da x eşittir y kare eğrisi. Dy. Ama sınır değerlere ihtiyacım var. Y'nin hangi değerinden başlıyor, hangi değerinde bitiyor. Bunun için de şu iki fonksiyonu yani y kareyi y artı ikiye eşitlemem lazım. Y kare eksi y eksi iki. Ortak çözüm bize kesişim noktalarını verir. Eksi iki artı bir. Y buradan ya eksi bir ya da iki çıkacaktır. O zaman sınır değerlerimiz eksi bir ile iki. Bitti mi? Bitti. Şimdi integralini alabilirim. Eksi birden ikiye kadar. Y kare bölü iki artı iki y eksi y küp bölü üç. E, iki yazarsam dört bölü iki, iki. iki yazarsam dört. iki yazarsam sekiz bölü üç. Eksi bir yazarsam bir bölü iki. Eksi iki artı bir bölü üç. altı eksi sekiz bölü üç. Burası eksi üç bölü iki yapar. Artı üç bölü iki olacak. Eksi bir bölü üç. Eksi dokuz bölü üç eksi üçtür. altı eksi üç üçtür. üç artı üç bölü iki. altı, dokuz bölü iki aradığımız sonuç olacaktır. Güzel soru var. Evet. Şimdi de yorumsal bir soru. S bir on birim, S iki on iki birim. Pardon, özür diliyorum. Diyor ki grafiğe göre eksi üçten altıya kadar mutlak değer fx eksi gx nedir? Hemen söyleyeyim. Mutlak değer fx eksi gx diyorsa direkt şu iki alanın toplamıdır. Yani yirmi ikidir. Ama bunu ayırırsanız normalde şöyle yapmanız lazım. Eksi üçten bire kadar. Dikkat edin, eksi üçten bire kadar mavi olan grafik daha üstte, yani fx. O zaman aynen çıkar. Fx eksi gx dx diye. Artı birden altıya kadar. O zaman kırmızı olan grafik daha yukarıda. Gx eksi fx olarak ortaya çıkar. Ancak bunları ayrı ayrı hesapladığınızda da burayı on birim, burayı on iki birim bulacaksınız ve toplayacaksınız. Sonuç yine yirmi iki yapacaktır. Yani mantığını anla, o kadar uğraşma. Evet, yukarıdaki fx fonksiyonuna ait bir grafik verilmiş. Şu integrallerin farkı on, m kaçtır? Hemen bakalım. Bir kere m'den m artı beşe kadar fx dx bana nereyi verir? M'den m artı beşe kadar fx dx bana şu alanı verecektir.
Tamam. Ama buradan m'den m artı üçe kadar f eksi bir dx. F eksi bir dediğinde ters fonksiyon. Yani y eksenine göre alacaksın sınırı. Ben şöyle yapıyorum. Şuraya a dedim, şuraya b dedim. Şurası a artı b oldu bu durumda. Dikkat edin lütfen. M'den m artı üçe kadar olan kısımsa şuradaki eğrinin altında kalan, yani şuraya c dersem a artı c. A artı b'den a artı c'yi çıkartırsanız a'lar gider. B eksi c kalır. İşte işin püf noktası. B dediğimiz şey, burası dikkat ederseniz beş birim. Öyle değil mi? M'den m artı beşe kadar. Burası m birim. beş kere m, beş m eksi. C dediğiniz birim, dikkat edin burası üç birim. M'den m artı üçe kadar. Burası m birim. üç çarpı m'den üç m. Yani b eksi c demek beş m eksi üç m'den iki m demektir. iki m kaça eşitmiş ona? O zaman m beştir. Doğru cevap Diyarbakır. İşini bileceksin, işe gitmeyeceksin. İşe gideceksin tabii ki, çalışacaksın da yani mantığını öğrenin diyorum. Ne biçim diyorum, direkt mantığını öğren desene çocuğa. Evet, y eşittir dört eksi x kare biliyorsunuz çember grafiği belirtiyordu. Y eşittir x doğrusu da bir doğru grafiği. Buna göre şu integralinin sonucu nedir? Biliyoruz ki bu integrali şu andaki yöntemlerle hesaplayamayız. Bunlarda sinüs t dönüşümleri vardır. Ancak neyi kastettiğini anlarsam ben soruyu çözebilirim. Diyor ki kök ikiden ikiye kadar doğru grafiğinin eğri grafiğinin üzerinde kaldığı bölgenin alanı. Kök ikiden ikiye kadar derse şurası. Doğru grafiğinin eğri grafiğin üzerinde kaldığı alan demek ki çemberin dışındaki şu bölgeyi istiyor benden. Ben bu alanı nasıl hesaplarım? Tabii ki şu üçgenin alanından daire dilimini çıkartabilirim. Öncelikle y eşittir x doğrusu olduğu için burası iki birimse burası da iki birim. iki kere iki dört, dörtten dördü ikiye böl iki. Demek ki tüm üçgenin alanı iki. Peki şu daire diliminin alanı kaç? Burası kırk beş derece. Neden? Y eşittir x doğrusu. Birinci açıortay doğrusu. O zaman tüm daire diliminin, yani tüm daire alanının sekizde biri. Daire alanı pi r kare. Pi çarpı yarıçapımız iki olduğuna göre ikinin karesi. Bunu sekize bölersek pi bölü iki. iki eksi pi bölü iki bize tam da aradığımız şu bölgenin alanını verecektir. Doğru cevap A şıkkı diyoruz ve burada tamamladık. Gerçekten güzel soru vardı sevgili arkadaşlar. Umuyorum ki faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.